Başarıdan başarıya koşan Formula bir araçlarına gel birlikte bakalım. Formula birin en ikonik araçlarından Alfa Romeo yüz elli sekiz sıra dışı tasarımı ve benzersiz sürüş dinamiklerine sahip. bin dokuz yüz elli yılında yedi yarıştan altısını kazanan Kırmızı Şimşek, geniş panjuru ve sivri şasesiyle dikkatleri üzerine çekiyor. Mercedes F bir V yedi Hybrid modelinde yeni bir hava girişi kullandı. iki bin on altı sezonunda yirmi bir yarıştan on dokuzunu kazanan araç, tüm zamanların en iyilerinden. Direksiyonuna Alain Prost ve Ayrton Senna gibi isimlerin geçtiği McLaren M P dört bölü dört Formula bir tarihinin en ikonik araçlarından. Motoru Honda, şasesi McLaren olan araç bin dokuz yüz seksen sekiz yılında on altı yarıştan on beşini kazandı. yirmi iki yarıştan yirmi birini kazanan Red Bull R B on dokuz, yüzde doksan beş galibiyet oranıyla zirvede. Koltuğunda Max Verstappen'in oturduğu araç hızı ve stabilitesiyle rekor üzerine rekor kırıyor. Peki aralarından hangisi senin favorin?